Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. <clears throat> Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin aynil inayeti kenzil hidayeti imamın hadreti emir memleketi tırazal huleli nasırel mileli taci şeriat sultanı tarikati burhanil hakikati zeyni kıyameti şemsi şeria şefiyel ümmeti alel himmeti keşfel ümmeti yevmel kıyameti sıracel alemin. Allahu asımuhu ve Cibril aleyhisselamu hadimuhu vel bıraku merkabuhu ve kabu kavseyne makamuhu vel ma'budu maksuduhu şemsud duha bedrud duca nurul huda hayrul vera İmamül müttakin esfel esfiyai Muhammedin Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem kıbletil arifine ve kâbetit taifine ve habib rabbil alemin ve ala alihi ve sahabi ve trati tayyibine tahirine ve sellem teslimen kesiren ya rabbel alemin. Amin. Ebu Musa radıyallahu anh anlatıyor. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam buyurdu ki, benim misalimle Cenab-ı Hakk'ın benimle göndermiş bulunduğu şeyin misali şu adamın misali gibidir. Bir adam kendi kavmine gelip, ben gözlerimle düşman ordusunu gördüm, tehlikeyi haber veriyorum, tedbir alın der. Kavminden bir kısmı tavsiyesine uyup geceleyin telaşa düşmeden oradan uzaklaşır. Bir kısmı da bu haberciyi yalanlar ve yerinden ayrılmaz. Ancak sabahleyin ordu onları yakalar ve imha eder. İşte bu temsil bana itaat edip getirdiklerime uyanlarla, bana isyan edip Cenab-ı Hak'tan getirdiklerimi tekzip edip yalanlayanları göstermektedir. Ebu Hüreyre radıyallahu anh anlatıyor. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam buyurdular ki, benim misalimle sizin misaliniz şu temsile benzer. Bir adam var, ateş yakmış, ateş etrafı aydınlatınca pervaneler, gece kelebekleri ve aydınlığı seven bir kısım hayvanlar bu ateşe kendilerini atmaya başlarlar. Adamcağız onları kurtarmaya, mani olmaya çalışır, ancak hayvanlar galebe çalarak çoklukla ateşe atılırlar. Ben tıpkı o adam gibi ateşe düşmemeniz için belinizden yakalıyorum, ancak siz ateşe ateşe koşuyorsunuz. İbn-i Mesud radıyallahu anh'ın şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. Muhakkak ki en güzel söz Allah'ın kitabıdır. En güzel yol da Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yoludur. İşlerin en kötüsü de dine aykırı olarak sonra çıkarılanlardır. Yani bidatlardır. Size vaat edilen mutlaka yerine gelecektir. Siz Allah'ı aciz bırakamazsınız. Amenna ve saddakna.
Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Evet, inşallah bu dersimizde Mesnevi Nuriye'den bir bölüm okuyup anlamaya çalışacağız. Konumuz insanın nihayetsiz kusurlu, aciz ve fakir olmasının hikmetleri hakkındadır. Yapacağımız dersin tesirini Yüce Rabbim önce kendi nefsimde, sonra beni dinleyen kardeşlerimde halk eylesin inşallah. Amin. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. İlem eyyühel aziz. İnsandaki kusur sonsuz olduğu gibi acz, fakr ve ihtiyacına da nihayet yoktur. İnsana tevdi edilen açlıkla nimetlerin lezzetleri tebarüz ettiği gibi insandaki kusur kemalat-ı sübhaniye derecelerine bir mirsattır. İnsandaki fakr, gınay rahmetin derecelerine bir mikyastır. İnsandaki acz, kudret ve kibriyasına bir mizandır. İnsandaki tenevvü hacat, enva ni'am ve ihsanatına bir merdivendir. Öyleyse fıtratından gaye ubudiyettir. Ubudiyet ise dergâh-ı izzetine kusurlarını estağfirullah ve sübhanallah ile ilan etmektir. Evet, dersimiz hakkında bir şeyler daha söylersek baştan alıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. İlem eyyühel aziz. Ey aziz kardeşim, bil ki insandaki kusur sonsuzdur. İnsandaki kusur sonsuz olduğu gibi acz, fakr ve ihtiyacına da nihayet yoktur. İnsana verilen açlıkla nimetlerin lezzetleri belli olduğu gibi insandaki kusur kemalat-ı sübhaniye derecelerine bir mirsattır, bir gözlem yeridir. Yani insan açlıkla Yüce Allah'ın verdiği sayısız nimetlerin tadını anlar. Demek ki açlık insana münim olan, rezzak olan Yüce Allah'ın verdiği nimetleri anlaması için verilmiş bir ölçek hükmündedir. Aynen öyle de insandaki kusur da bütün eksikliklerden yüce olan Allah'ın sonsuz mükemmellikteki sıfatlarının derecelerini görmesi için verilmiştir. Yani insan kendinde var olan kusurla Yüce Allah'ın sübhan olduğunu, tüm kusurlardan beri olduğunu anlar. İnsandaki fakr, fakirlik, yoksulluk, Yüce Allah'ın gınay rahmetinin, şefkatinin genişliğinin derecelerine bir ölçektir. Yani insan son derece fakir içindeyken Yüce Allah Celle Celaluhu sonsuz merhametlidir ve sonsuz zengindir.
İnsanın fakirliği Yüce Allah'ın şefkat ve zenginliğinin nihayetsizliğini gösteren bir ölçü aletidir. İnsan kendi fakrı ile Yüce Allah'ın sonsuz şefkat ve zenginliğini kıyas eder ve Yüce Rabbim sonsuz merhamet ve zenginlik sahibidir der. İnsandaki acz, Yüce Allah'ın kudret ve kibriyasına bir mizandır, bir terazidir. Acz bir terazi olur, Yüce Allah'ın sonsuz kudretini ve büyüklüğünü tartar. Acz bir ölçü aleti olur, Yüce Allah'ın sonsuz kudretini ve büyüklüğünü gösterir. İnsan acziyle şu aleme bakar, şu alemin sanatkarının sonsuz kudretini ve büyüklüğünü görür. İnsandaki ihtiyaçların çeşitliliği Yüce Allah'ın envai çeşit nimet ve ihsanlarına bir merdivendir. İnsan o merdivenle Yüce Allah'ın nihayetsiz nimet ve ihsanlarına ulaşır. Öyleyse insanın yaratılışından gaye ubudiyettir, kulluktur. Yüce Allah Celle Celaluhu bu hakikati ben cinleri ve insanları ancak bana iman ve ibadet etsinler diye yarattım ayeti ile ifade ediyor. Evet, insanın yaratılış gayesi Yüce Allah'a kulluk etmek, ibadet etmektir. Ubudiyet, kulluk ise Yüce Allah'ın dergâh-ı izzetine, izzet sahibi Allah'ın yüce kapısına Estağfirullah ve Sübhanallah ile varıp kusurlarını bu şekilde ilan etmektir. Evet, konumuzu kısaca özetlersek, insan nihayetsiz kusurludur, acz ve fakr içindedir ve ihtiyaçlarının sonu yoktur. Tüm bunlar Yüce Rabbini tanıması için ona verilmiştir. Yani bu yüzden kusurlu, acz ve fakr içinde yaratılmıştır. İnsan açlıkla sayısız nimetlerin lezzetlerini anlar. Böylece münim ve rezzak olan Yüce Rabbini tanır. İnsan kendindeki kusurlarla kemalat-ı sübhaniyenin derecelerini anlar. İnsan kendindeki fakr ile gınay-ı rahmetin derecelerini anlar. İnsan kendindeki acz ile Yüce Allah'ın kudret ve kibriyasını anlar. İnsan ihtiyaçlarının çeşitliliği ile Yüce Allah'ın envai çeşit nimet ve ihsanlarını anlar. İnsanın yaratılış gayesi bu şekilde Rabbini tanımak olduğu gibi aynı zamanda ona kulluk etmektir. Kulluk ise kulun günahlarını, kusurlarını, aczini, fakrını bilerek Estağfirullah, Sübhanallah demek, beş vakit namazını kılarak alnını secdeye koymaktır. Yüce Rabbim Celle Celaluhu cümlemizi razı olduğu kullardan eylesin inşallah. Amin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.